Galatasaray Muslera ve Mertens'e veda etti. Neler söylemek istersiniz?
Aa, çok üzgünüz, çok duygulandık. Sırf onun için geldim. Bilet bulamadım, bulamadığım için güvenlik olarak geldim. Yine geldim veda etmek için. Ee, iyi ki varlar, onları iyi ki tanımışız. Hiç unutmayacağız.
Vallahi eee Nando'ma hiçbir şey diyemiyorum. Nando'mun yolu açık olsun. Mertens'in de yolu açık olsun. Yeni hayatlarında onlara başarılar diliyorum. Ayrıca kulübüme, takımıma buradan eee, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bizi diğer takımlara karşı yüzümüzü kara çıkarmadılar. Onlara binlerce minnettarım. Futbolculara da minnettarım. Hepsinin yolları açık olsun.
Muslera'nın geliş hikayesini hepimiz biliyoruz. Ee, Muslera nasıl geldi? Ee, Lazio'dan geldi. Lazio'ya biz Lorik Cana'yı sattık. Karşılığında Muslera'yı aldık. O dönem çöp bir tane Zapata'mız vardı. Ama on dört yıl Muslera bizim kalemizi korudu ve şampiyon yaptı.
Ya tabii şimdi Muslera bizim gençliğimizin de yirmili yaşlarımın da kahramanı kendisi. Çok üzgünüz ama bize bırakmış olduğu eee, bize bırakmış olduğu mirasa diğer kalecilerine sahip çıkması gerekiyor. Buradan diğer kaleci adaylarına Muslera idol almasını gerektiğini söylüyorum.
Mertens.
Mertens de çok değerli bir futbolcuydu. Sneijder'le neredeyse kıyaslanabilecek kadar değer kattı bize. Ona da bundan sonra kariyerinde başarılar diliyorum.
Muslera bizim, yani Mertens'i de çok severiz ama Muslera bizim kırmızı çizgimizdi. Ben onun, onunla büyüdüm. Ee, benim çocukluk kahramanım aynı zamanda. Onu çok seviyoruz.